Or um,
Hayır tabii ki.
Ha, güzel soru.
Kadir İnanır oynardı.
Ferhan Şensoy.
Ben oynardım.
Ben de oynardım.
Hobbit Türkiye'de çekilse Gandalf'ı kim oynardı?
Gandalf'ı um, or um, Haluk Bilginer oynardı ya galiba.
Legolas.
Legolas'ı kesinlikle <laughs> Selçuk İnan oynayabilirdi Legolas'ı.
Sen oynar mıydın?
Hayır tabii ki.
Kim oynar?
Sun oynardı herhalde.
Kadir İnanır oynardı. Ben de oynardım.
Ferhan Şensoy.
Sen oynar mıydın?
Ben oynayamazdım ya. Bir, bir elli senem daha var herhalde.
Ha, güzel soru. Neydi ya? Aklımda var birisi ama yok, çıkmıyor. Düşmedi. <laughs>
Şu an Kenan Işık.
Legolas'ı
Lego çok iyi.
Kim oynardı?
Kıvanç.
Rutkay Aziz.
Beyazıt Öztürk'ün oynamasını izler, isterdim.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Filme geldiniz galiba.
Evet, çok heyecanlıyım.
Neden Hobbit'i çok seviyorsunuz?
E, bilmiyorum, Yüzüklerin Efendisi'nden beri seviyorum yani. Hem e, kitabını hem filmini e, takip ediyorum.
Peki Hobbit Türkiye'de çekilse hangi karakter olmak isterdiniz? Hangi karakteri oynamak?
Ben mi? Hepsini oynamak isterdim ya. A- arkadan görünen de olabilirim yani. Ama Gollum da olabilirim, Gollum renkli. Biraz kilo vermem gerekebilir. <laughs> Bir de çıplak oynamıyorum ben, onu ne yapacağız bilmiyorum. <laughs>
Peki Gandalf'ı bir oyuncu oynasa hangi oyuncunun oynamasını isterdiniz Türk?
Eyvah. Gandalf'ı yine kendisi oynasın ya. Bilmiyorum ki. Ya da biraz birkaç sene daha beklesin, ben oynayayım. <laughs>
Süper, memnun oluruz sizi Gandalf olarak görmekten.
Öyle mi?
Değişik bir şey olur yani.
Tabii tabii tabii. Şaşırtmayı severim.
Çok teşekkür ederiz.